The Man in the Suit yani Kostümün İçindeki Adam adlı analog korku serisi yakın zamanda çıkmış ve milyonlarca izlenmeye ulaşmış bir internet korku serisi. bin dokuz yüz elli dört yılında Toho adlı şirketin Godzilla film çekimlerinde yaratığın kostümünü giyen aktörün radyasyonun etkisiyle Godzilla'ya dönüşmesini anlatan bu seri üzerine çektiğim video kanalın en sevilen videosu haline geldi. Kostümle birleşip canavarlaşan Goji film şirketi tarafından sette çalıştırılmaya devam etmiş, bunun sonucunda ise Anguirus adlı canavarın kostümünü giyen aktörü ve Mosura adlı canavarın larvası kostümündeki bir aktrisi ısırarak onları da kendisi gibi kostümle birleşen mahlukatlara dönüştürmüştü. Hatta larva kostümündeki oyuncu yaratıklaştığında sadece bir larva olmamış, larvadan koza haline dönüşmüştü. Goji tüm bunları intikam adına yapmıştı. İkinci Dünya Savaşı'nda Amerika'nın Japonya'ya attığı atom bombaları yüzünden ailesini kaybetmiş oyuncu, onların öcünü alma arzusuyla yaratıklaşmıştı. İlk videoda size verdiğim bilgiler bunlardan ibaretti. Fakat yakın zamanda Kostümün İçindeki Adam serisinin yeni bir videosu Unknowingly adlı kanala yüklendi. Ve şunu söyleyebilirim ki işler çok daha tüyler ürpertici hale dönüşmüş durumda. Artık normal düzenimiz haline geldi ama yine de belirtmek istedim. Temmuz ayında da kanala en az beş en fazla yedi video gelmiş olur. Videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler ve iyi seyirler. Son yüklenen videoyu incelemeye başlamadan önce birkaç bilgi vermem gerek. Eğer Toho'nun bu durumu nasıl saklayabildiğini merak ediyorsanız, film şirketi aslında Japon hükümetiyle ortak çalışmakta. Hükümet Goji ve bu olaylarla alakalı her şeyi araştırıyor ve gizli deneyler yapıyor. Bunun karşılığında ise film şirketinin Godzilla kostümü içindeki adamı filmlerinde kullanmaya devam etmesine izin veriyor. Tüm bu kanıtları kaydeden kişi, olayın inanılmaz derecede insanlık dışı oluşundan rahatsız olmuş bir Toho çalışanı. Seven Updates adlı videoda kızının bu çalışana yolladığı mektubun İngilizce olmasından bu çalışanın Amerikan olduğunu anlayabiliriz. Çünkü Toho her ne kadar Japon şirketi olsa da Godzilla'nın bazı filmleri Japon ve Amerikan ortak yapımı olarak yapılmış. Bu yüzden sette çalışan ve ailesi İngilizce konuşan biri olduğu için ana karakterimizin Amerikan olduğundan emin olabiliriz. Aynı şekilde kızının yaptığı çizimde elinde kamera tutmasından kameraların onun için önemli olduğunu, hatta kariyerinin bir parçası olduğunu, yani Toho'daki işinin kameramanlık olduğunu anlayabiliriz. Toho'daki kameraman olayları iyice araştırıyor ve bir şekilde bu gizli tutulan durumlar silsilesini dünyaya duyurmaya çalışıyor. Bir noktada şirketten kovulsa da şirketin içindeki bir başka çalışan arkadaşı sayesinde sette neler olup bittiğinden haberdar olmaya devam edebiliyor. Arkadaşından edindiği bilgilerden biri şirketin yeni bir Godzilla filmi çekeceği yönünde. Bu filmde ise Godzilla, Ghidorah adlı üç başlı bir canavarla savaşacak. Tıpkı diğer çekimlerde olduğu gibi bu çekimde de kötü bir olay yaşanacağını tahmin eden kameraman bu sefer ipleri eline almak istiyor. Bu sefer araya gireceğim diyor Seven Updates adlı videonun sonunda. Yani bir sonraki videoda ana karakterimiz Godzilla kostümü içindeki adamı durdurmak için elinden gelen her şeyi yapacak. Toho bir sonraki filmin çekimlerinde daha dikkatli ve tedbirli olmaya karar verdi.
Planları yarı kukla, yarı kostüm olan bir giysi tasarlamaktı. Kostümün içindeki adamın kafasını karıştırmak amaçlanıyordu. Toho yeni malzemeler test ediyordu. Ağır hasara dayanacak malzemeler. Ghidorah kostümünün alt kısmı bu dayanıklı materyalden oluşuyordu. Canavarın kafaları ve boyunları ise kukladan oluşacağı için bu malzeme kullanılarak hazırlanmamıştı. Filmlerdeki kaijuların çoğu artık kuklalardan oluşuyordu. Geçen seferki hatalarından yola çıkarak Mothra'nın larvasını bir kostümden kuklaya dönüştürmüşlerdi. İş yerine pompalı götürmenin riskli olduğunu biliyorum. Ama o yaratığın hakkından gelinmesi lazım. İlelebet. Toho'daki çalışanlar aldıkları güvenlik önlemlerine oldukça güveniyorlardı. Yine de bu güvenleri test edilecekti. Çekilecek son bir sahne kalmıştı. Kostümün içindeki adam setteki ağır güvenlikten ötürü düzgünce davranıyordu. Katılaştırılmış materyalden ötürü Goji, Ghidorah kostümünün içindeki aktörü ısıramıyordu. Yine de çalışanlar bir detayı atlamıştı. Kostümün tasarımına bakacak olursak en hassas noktaları boyun ve kafa kısımlarıydı. Kostümün boyunları oyuncu tarafından destekleniyordu. Canavarın ağızlarını açıp kapatmak için aktörün kullandığı bir mekanizma vardı. Çekilen son sahnelerden birinde kostümün içindeki adam sadece durdu, hareket etmiyordu. Sonrasında ise delirmişçesine titremeye başladı. Setteki ekip araya girmeye çalıştı ama Ghidorah yaratığın çok yakınında duruyordu. Kostümün içindeki adam Ghidorah'nın kafasını ısırdı. Her zamanki gibi Goji bir şekilde saldırmanın bir yolunu bulmuştu. Toho istedikleri kadar güvenliği arttırsın, hiçbir işe yaramamıştı. Şirketin para kazanma arzusu yüzünden bir oyuncunun daha hayatı berbat olmuştu. Godzilla sadece Japonya'da değil, tüm dünyada sükse yaratan bir film serisiydi. Bu nedenle vazgeçmemişlerdi. Bu kadar popüler bir canavarın sürekli yeni filmini çekerek olabildiğince para kazanmak istiyorlardı. Ellerinde ise bu canavara dönüşmüş biri vardı. Bir canavar filminde ana yaratık olarak gerçek bir canavarı oynatmak sadece kaos getirirdi. Fakat Toho için bu bir fırsattı. Acı gerçek bu seriyle de yüzümüze vurulmaya devam ediyordu. İstedikleri kadar iyi prestije sahip olsunlar, her şirketin ilk amacı para kazanmaktır. Bu yüzden en iyi kalpli yönetime sahip şirket bile Açgözlülükle yönetilmek zorundadır. Bu çürümüş yapının doğurduğu sonuç ise Ghidorah kostümü içindeki adamın ısırılması olmuştu.
Kostümün içindeki adam Ghidorah kostümünün kafasına kırmızı, kaynayan bir sıvı kusmuştu. Asidik madde kostümün boynunu desteklemekte olan aktörün kolunu kapladı. Bu olaylar ben tam stüdyoya girdiğimde yaşanmıştı. Çalışanlar beni durdurdu ve neredeydin diye sordular. Kovulmamış mıydım diye sordum. Kovulmamıştın diye cevapladılar. Sözlerine aldırış etmeyip içeri bir ışımla girdiğimde setin içinde bir güç kaynağı bulunduğunu fark ettim. Goji, Ghidorah'nın kafasının içine kustuktan sonra beni fark etmiş olacak ki güç kaynağına döndü. Her şey çok hızlı yaşandı.
Elindeki gitar çantasının içinde pompalı tüfek taşıyan ana karakterimiz bu noktada Goji'ye saldıracaktı. Fakat tehlikeyi sezen yaratık güç kaynağına hasar vererek elektriğin gitmesine neden olmuştu. Artık ana karakterimizin avlamaya çalıştığı canavar karanlığa gömülmüştü. Yani ana karakter artık bir avcı değil, av konumundaydı. Canavarı kafasından vurmayı başarmıştı. Silahın patlamasının etkisiyle yaratığın kafası vücudundan ayrılmış ve etrafa saçılmıştı. Artık her şey son bulmuştu. Kederli bir adamın canavara dönüşmesi ve birçok kişiye acı çektirmesi. Savaşın başlattığı bu zulüm döngüsü sonlanmıştı. En azından geriye kalanlar rahat bir nefes alabilirlerdi. Fakat o an beklenmedik bir şey yaşandı. Goji'nin kafası yeniden oluşmaya başlamıştı. Bu nasıl mümkün olabilirdi? Canavarın geçirdiği mutasyon ona bu gücü bahşetmişti. Onun hayatını sonlandırmanın başka bir yolu olmalıydı. Bir şekilde, bir şekilde bu yaratığın durdurulması gerekiyordu. Başka bir yol var mıydı? Yoksa bu varlık ölümsüzleşmiş miydi? Tam o anda, videonun son kısmında bu soruyu cevaplayan Japonca bir yazı ekranda belirdi. Tanrı'yı öldüremezsin.